Evet, şimdi Adıyaman'a gideceğiz. Orada kadınlar için ahşap tasarım kursu açıldı. Gürgen ağaçlarından elde edilen keresteler hünerli ellerde çeşit çeşit oyuncaklara dönüşüyor. Bu haberin ardından çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız.
Birbirinden güzel tasarım araçlar, kuş ve hayvan figürleri, küçükler kadar büyüklerin de dikkatini çeken ahşap oyuncaklarda Adıyamanlı kadınların imzası var. Tut Halk Eğitim Merkezi kadınlar için ahşap oyuncak tasarım kursu açtı.
Araba yaptık, masa yaptık, bunu yaptık, ördek yaptık. Her şeyi yapıyoruz. Yapamayacağımız bir şey yok.
Köyümüzde iş olmadığı için eşim evde çocuğa bakıyor, ben burada çalışıyorum. Evet.
Gürgen ağaçlarından elde edilen kereste parçalarına şekiller çizilip tornadan geçiriliyor. Oyuncak parçaları özenle zımparalanıp daha sonra da birleştiriliyor.
Teker yapıyor, araba yapıyor, oyuncak çocuklarımızı alıyor, torunlarımızı alıyor.
İnşallah kurs olarak başladık. İleride bir fabrikamız olur inşallah. Yani ihtiyacımız var bir fabrikaya, bir iş yerine.
Evimize bir katkımız oluyor. Kocalarımızın fazla işi gücü yoktur. Yani eve bir katkımız oluyor.
48 kursiyerin yer aldığı ahşap tasarım kursunda üretilen oyuncaklar Tut Halk Eğitim Merkezi'nce satışa sunuluyor.